2019 লেখা আছে।
20 December.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugünkü tarihi 22 Ağustos 2021. Zile Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak tarafından 2020 yılında Arakan kamplarında yapılmış olan su kuyularının kontrollerini şu an yapmaktayız. Bulunduğumuz yerdeki bu su kuyusu 2020 Aralık ayında yapılmıştır ve bu su kuyusunun numarası A55'tir. Bu su kuyusu kıymetli bağışçımız Sayın Zile Yıldıztepe Koyu Sayın Merhum Hüseyin Özbolat'ınındır. Bu su kuyusunun kontrolü şu an gerçekleştirmiş olduk. Elhamdülillah su kuyumuz iyi ve sağlıklı bir şekilde çalışmakta ve buradaki bulunduğu yerde vatandaşlar temiz suyu sağlamaktadır. Allah kıymetli bağışçımızdan razı olsun. Su kuyusu devam.